Ay elimizde yemeyelim mi? Patatesçi değilim deyip bütün patatesleri yediğim bölümler var arkadaşlar. <gasps> Skor peşindeler çoğunluğu. Yok gerdanlıklar, yok bilmem neler. Valla onlar daha karlı çıkıyor şekerim. Yalnız nasıl güzel rezil etti. Şu an biz takılıyoruz. Hiçbir şey ifade etmiyor. Ben onu alayım telefon elime. O olsun telefon eline. Takip edin, zile basın ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, Esin ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hazır bir şeyler yapmak istedim. Difrizimde duruyordu. Difrizimde duracağına karnımda dursun dedim ve bir an önce artık yemek istedim. Yaptım. Fırında yapılıyor. Bunu A101'den ya da BİM'den aldık. Hatırlamıyorum. Şok'tan da almış olabiliriz. Yani bütün marketleri saydım biliyorum, farkındayım ama hatırlamıyorum. Hatırlamayacak kadar uzun zaman önce almıştık çünkü. Böyle bir şey yani, içinde atıştırmalıkların hepsi var arkadaşlar. Patates kızartması, soğan halkası ve nugget. İki çeşit nugget var. Bir tanesi büyük tavuklu, bir tanesi yine tavuklu ama küçük boyutta bir şey, bilmiyorum yani tam olarak. İsterseniz başlayalım. Önce ketçap dökelim, ondan sonra başlayalım. Sonrasında sohbetimize başlarız. Evet, şöyle şurasını ketçaplamak istiyorum ve yapamıyorum. <coughs> Neden yapamıyorum ya? Şöyle bir açalım. Ay, kış dönemi geldi arkadaşlar. Dizilere falan sardırdık. Pazartesi günü biz Yasak Elma izliyoruz. Salı günü Evlilik Hakkında Her Şeyi izliyoruz. Ve Perşembe günü de Saygı izliyoruz. Allah'a çok şükür başka dizimiz yok. Neyse ki yok yani. Boş, boş zamanlarımızda da Monica'lar izliyoruz. Yani Monica'lar değil de Friends izliyoruz tabii ki. Aramızdaki ismi o Monica'lar olduğu için size de öyle söyledim ama tabii ki de ismi Friends. Ay, elimizde yemeyelim mi? Gayet güzel olmuş. Bunu nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz? Önceden ısıtılmış fırında 200 derecede 20 dakika ortada. Ortadan yukarıya alıyorsunuz. 6-7 dakikada öyle pişiriyorsunuz. Sonra da hazır olmuş oluyor. Gayet de güzel olmuş. Beğendim. Soğan halkası çok severim. Ay, Yıldızların son bölümünde ne oldu öyle Yasak Elma'nın son bölümünde? Yuvamın yıkılışını kutluyoruz. <laughs> Bence çok iyiydi. Kadınların böyle güçlü olmasını çok seviyorum gerçekten. Böyle böyle sağ gösterip sol vuruyoruz ya. Çok eğlenceli oluyor. Dizilerde böyle her şeyi bize de söylemiyorlar. Bize de sürpriz oluyor ya bazı bölümler. Bazı kısımlar yani. Çok iyi. Soğan halkası çok lezzetliymiş. Çok beğendim.
Patates kızartması da güzel ama patatesçi değilim çok. Patatesçi değilim deyip bütün patatesleri yediğim bölümler var arkadaşlar. Alay konusu oluyorum kendi kendime. Bildiğiniz gibi değil. Bunun yanına aslında kola yakışırdı ama kola yokmuş evde. Güzel. Bir şunu yiyeyim. İyi. Vallahi genellemelerden aslında nefret ediyorum ama gerçi bu da bir genelleme. Bütün erkekler aynı, bütün kadınlar da aynı belki de. Şimdi mesela geçen sezonda dedi ki işte Yıldız sonunda yakışıklı, kendinden emin, aile terbiyesi almış, güzel, tatlıca bir adamla artık birlikte olmaya başladı. Dedik ki artık gözümüz arkada kalmayacak. Biz öyle dedik ama dediğimize pişman olduk vallahi. Bu sezonda tabii ki birazcık konuları genişletmek için Çağatay'ı tükaka yapmışlar. İlk bölümlerde çok hayal kırıklığına uğramıştım ama sonradan alıştım tabii ki. Dizilerde kötüye de ihtiyaç var arkadaşlar. Gerçi aldatmak illa sen çok kötü bir insansın demek değil. Yani bir yandan da çocuğun velayetini alıyor mesela. Bu yüce gönüllülüğü de gösteriyor ama erkeklerin hakikaten bak evlilik hakkında her şeyde de aynı konular işleniyor. Sahip oldukları şeyin değerini bilmeyip sonra sahip oldukları şey ellerinden gideceği zaman birdenbire böyle sudan çıkmış gibi <gasps> diye derin bir nefes almaları. Ya neredeydin be kardeşim? Aklın neredeydi? Ya bir de çok affedersiniz. Başka bir şey mi yani? Başka kadına gidince başka bir şey mi görmüş oluyorsun? Hepimizdeki aynı yani. Çok birazcık hani absürt konuşuyor olabilirim ama sizce de doğru değil mi? Biz kadınların aradığı, tabii aldatmayı kadın erkek olarak ayırmıyorum tabii ki de. Her türlüsü bence haksızlık ama biz kadınların aradığı daha duygusal bir şeyler olabiliyor. Daha hani anlayış falan olabiliyor. Ama erkeklerin ne aradığını çok iyi bildiğimiz için yani skor peşindeler çoğunluğu. Dolayısıyla bunu söylemekte mesela kendime haklı görüyorum. Farklı bir şey mi ki o skor olsun? Değil mi yani? Hadi git o zaman aşkını yaşa. Mesela aşık olmuşsundur, bunu anlarım ama karından ya da işte o anki sevgilinden ayrılma şekli de çok önemli. O insanın hak ettiği şekilde ayrılırsan, aşıksan okey, saygı duyarım.
Ama amaç skorsa ki genelde böyle karıları öğrendiğinde birdenbire telaşlanmalarından skor olduğu belli oluyor amaçlarının. Birdenbire çok öyle yanıp tutuştukları metresleri ya da sevgilileri birden değersizleşiyor. Bunların hepsi zaten gösteriyor ki adam skor peşindeymiş. O zaman riske atmaya ne gerek var? Yani diyorum ki bak, üçüncü kere tekrarlıyorum. Bulduğun şey farklı bir şey değil yani. Anladın mı? Karına ilgi göster. Karın mesela atıyorum çocuk sahibi olmuştur, bir şeyler ilgisini kaybetmiştir ya da o anda hayatı sıkıcı gelmeye başlamıştır, ne bileyim iş yerinde sıkıntıları vardır, stresidir vesaire vesaire. İkinci kadına ayırdığın emeği karına ayır mesela. Yani kalp masajı yap. Kadın kendine gelsin, kendini değerli hissetsin. O senin özlediğin şeyler zaten geri gelir. Sana geri gelir yani. Mesela kadınlara bir şey yok, metreslere, sevgililere yok gerdanlıklar, yok bilmem neler falan. Onlar daha kârlı çıkıyor şekerim. Yalnız nasıl güzel rezil etti. Bak. Son bölümde de görüyoruz ki hiçbir kadın bir erkekle yatıp kalkıp yatıp kalkıp işte telefonlaşıp mesajlaşıp bir takım hayallerden bahsedip vesaire kayıtsız kalamıyor bu ilişkiye. Kumru ne kadar cool gözüküyordu. Ben diyordum ki herhalde hep böyle dizilerde, filmlerde gördüğümüz o çok zengin ve istediği her şeyi bir anda elde edebilen, şu şekilde elde edebilen böyle züppe olanlar vardır ya. Aa dedim, onun kız versiyonuyla karşılaştık. Çok enteresan geldi. Ve havalı da geldi aslında. Ama son bölümde gördük ki gerçekten kadın olmanın doğasında kırılganlık var. Ve bir şekilde hayaller kuruyorsun yani. Aa, şu an biz takılıyoruz, aa, hiçbir şey ifade etmiyor desen de aslında öyle değil. O yüzden de bu ikili ilişkilerde kendimize zarar verecek adımlar atmamalıyız. Çünkü kadınların olayı hiçbir zaman skor olmuyor. Bizim olayımız o değil. Bayağı sevdim, güzel. Ters koymam gerekiyor.
Hı. Şöyle ters koyarsan Esin bir sonraki sıkışında beklemezsin. Canım benim. Hı. Onu diyordum. Şimdi zaten gözleri önünde karısına tekrardan mail eden bir erkek arkadaşının varlığı onu böyle kalbini paramparça ederken bir de o çok içinde emin olduğu cemiyet hayatı onun için suratına kapanan bir kapı olmak üzere. Nasıl konuştum ama. <clears throat> Böyle bir şeyi her zaman difrize tutmak lazım ya. Ne bileyim, evde yemek yoktur. Hatta canınız yemek çekmiyordur. Böyle atıştırmak falan çekiyordur. İşte o zaman güzel bir alternatif olabilir. Eva çalıştı bu arada, iRobot. Sesi geliyor mu size? Vallahi uğuldaması geliyor ha. Durdurmak da istemiyorum. Hep böyle video çekerken denk geliyorum. Çocukcağız bir temizlik yapamadı yani ağız tadıyla. Durdurayım mı? Ses geliyor mu gelmiyor mu onu da bilmiyorum ki. Durdurayım da eve çıktıktan sonra tekrar başlatırım. Ay durdurdum artık, küstüm mü küsmedim mi bilmiyorum da neyse. Ben evden çıktıktan sonra tekrar başlatırım onu. Ne diyorduk? Aynen bak, kadınların böyle çok seven ve gerçekten çok sadık, evine, çocuğuna, kocasına çok sadık bir profil çizen bir kadının bile kadınlık gururu söz konusu olduğunda ne kadar böyle hani duygularının önüne aklını koyabilmesi ve planlarını o şekilde yürütmesi benim çok gururumu okşuyor. Çünkü muhtemelen ben de öyle olurdum. Çünkü taviz veririz ama bir yere kadar. Kadınlık gururu devreye girdikten sonra o tavizlerin hiçbiri anlamlı gelmez. Arkadan el sallarız yani. Yapacak bir şey yok. Neyse, ne diyorduk?
En çok soğan halkasını sevdim. Çünkü zaten en çok soğan halkasını seviyorum. Bakın mesela dizide şöyle bir gizli mesaj olabilir. En yakın arkadaşı Ender diyor ki Yıldız bensiz bir şey yapamaz. Hani insanlar şüphelenmeye başladı. Bilmeyenler için şöyle bir hani özet geçiyorum. Ve aldatıldığını düşündüğünüz insan hala hiçbir şey bilmiyor zannediyorsunuz. Halbuki planlar, programlar yapıldı, avukatlara gidildi, işte fotoğrafçılar tutuldu vesaire vesaire ve kadın tek başına hiç kimseye anlatmadan bunu yapabildik. Çünkü planının tıkır tıkır işlemesi gerekiyordu. Kimse boşboğazlık edemezdi. Riske atamazdı. Ama işte hiç kimsenin beklemediği Yıldız bile bunu yapabiliyorsa, yani bence dizinin alt metni bu. Kadınların bu anlamda gerçekten ummadık taş baş yarar deyimi adı altında arkadaşlar. <laughs> Oldukça güçlü ve dirayetli olabildiklerini bence gösteriyor. Yeter ki bir şeye gerçekten odaklanalım. Benzer şeyler mesela Salı günkü dizide de oluyor. Evlilik hakkında her şeyde. Herkes çatır çatır boşayan ana karakter koca tarafından aldatılmış ve avukat. Kocasıyla yüzleşmesinde şöyle bir cümlesi var. Ona katılmıyorum yalnız. Diyor ki beni görmezden gelmeni bile kaldırabilirdim. Ne bileyim beni ihmal etmene, beni küçük görmene bile katlanabilirdim. Ama bana bir aile verecektin ve o aileye asla zarar vermeyecektin. Bana sadık olacaktın ve aşktan da sevgiden de daha önemli bir şey sunacaktın bana. Aile sunacaktın diyor. Cümlenin başını çok şey yapamıyorum. Haklı göremiyorum. Çünkü hakikaten yani birlikteyken böyle televizyona, telefona, işte bilgisayara gömüleceksek o zaten sağlıklı bir ilişki çerçevesinden bence yavaş yavaş çıkıyor. Ve o sağlıksız olan şeyin içine başka sağlıksız şeyler de girebilir zaman içerisinde. Yani en baştan bunun bence bir sınırlamasını çizmek lazım.
Mesela ben yatak odasında telefondan rahatsız oluyorum ve biz evlendiğimizden beri yatmadan önce telefonlar başka bir odaya şarja takılıyor. Hem radyasyon almamak için, çünkü bütün gün zaten radyasyona maruz kalıyoruz. Sadece televizyon, telefon olarak düşünmeyin, bilgisayar olarak düşünmeyin. Bir metroya girmeniz bile, bir AVM'ye girmeniz bile, yani sürekli radyasyona maruz kalıyoruz. Ve aslında diğer odaya takmamız da zaten ondan kaçmamızı sağlamıyor da yine de başucumuzda olmasın diye düşünerek hem de ben onu alayım telefon elime. O olsun telefon. Ne yani yatakta da bile onu olacaksa yani işimiz var vallahi. Zaten bütün gün ister istemez oluyor çünkü telefondan da idare ediyoruz biz işleri. Yapacak bir şey yok. Dizi izlerken bile bazen hani bakılıyor. Hani yapacağım gerçekten bir şey yok ama telefonla işi olmayan ya da bilgisayarla hani evde devam edecek bir işi olmayıp da hani bir şekilde takılınca böyle hani Facebook'tur yok, Instagram'dır yok, bilmem nedir. Yani orada bir soru işareti. O da diyor zaten yani ki neden o kadar çok baktığını şimdi anlayabiliyorum telefona diyor mesela. Demek ki bir bağlantısı var bu işin. O yüzden yani sadece çatır çatır gün yüzünde görünecek gibi bir hani aldatma serüvenini yaşamaktan tamam okey. Böyle şeyler de önemli. İletişim de önemli. Galiba soğan halkasının tamamını bitireceğim. En sevdiğim o, ne yapayım? Patatesi güzel olmuş. Diğer ikisi birazcık aroması yoğun, çok tuzlu geldi. Ay bugün de doyduk çok şükür.
Bugün çarşamba, dizi yok ama film izleyeceğiz. Fatih'in izlemek istediği bir film varmış. Bu arada çok fazla tiyatroya gidesim var. Gedesim yalnız. Evet, genelde böyle konuşurum da hani kameranın karşısında kendimi saklıyorum. <laughs> Yalnız Ankara'da maalesef biletler denk getirilemiyor. Yani Alanya'nın o güzelliğini seviyordum. Mesela gidiyordunuz, direkt kapıdan giriyordunuz ve oturabiliyordunuz. Seansları bilmeniz yetiyordu mesela. Burada asla öyle bir şey söz konusu değil. 10.30'da açılıyor bilgisayardan, internetten. O da 10.30'da yani açılıyor, 10 dakika içerisinde bütün koltuklar dolmuş oluyor. O yüzden denk getirmek zor ama bir şekilde çok özledim çünkü gitmem lazım tiyatroya şu sıralar. Pandemi vesaire zaten çok uzak kaldık. Evet, bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Takip edin, zile basın ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.